Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Diğer videonun üzerine çekiyorum diye düşünebilirsiniz ama diğer videonun üzerine çekmiyorum. Ee, biraz gezdim ama tekrar <laughs> akşam oldu, diğer videonun üzerine. otuz büyülük basılabilen bir yer buldum. Ki basamam. Ama bir şey olmaz, bulduk hani. Zırhımıza falan burada biraz düşük büyüler basalım. Eski büyüler, ha, şimdi eskileri olsaydı da basardık da. Aa, keşke ilk elmaslara basalım büyü yüksek bir şekilde. Ve yüksek geldi. Aa, koruma bir, koruma birdir arkadaşlar. Ko- unutmayın koruma bir. Bu arada ben ne olduklarını anlatamıyorum. Anlayamıyorum. Arkadaşlar niye buna lapis verilmiyor? Neyse garip arkadaşlar. Lapis verilmiyor. <laughs> İyi. Lapissiz. Ne güzel işte. Herhalde özellikle yapmışlar bu eklentiyi. Lapissiz arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Koruma iki. Güzel. Koruma iki, koruma ikidir. Arkadaşlar o yüzden <laughs> yavaştan bu videonun sonuna geleceğim. Çok boş bir video oldu. Kusuruma bakmayın ama arkadaşlar böyle işte. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Bay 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 bay.